Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda karlı bir bölgedeyiz. Zaten timelapse aldım zaten ben size yolda gelirken. Şu anda çok büyük bir riskteyiz. Şu an arabayı kurtarmaya çalışıyorlar. Karşıda gördüğünüz gibi. Yani burada arkadaşlar yani ayak ya bir kayıyor ki yani en iyi kış lastiği olsa bile hiç dinlemez. Hiç acımaz. Gördüğünüz gibi burada kalan araçlar da var. Zaten bilmiyorum karın kaç santim kar var bilmiyorum ama nereden baksan bir on beş yirmi santim var. Bu bölge ne hikmetse buz tutuyor. Bu bölge, şu bölge buz tutmakta. Şurada da Honda cihazı görüyorsunuz. Sembol çok zor döndü. Bence biz buradan bir zincir takmamız lazım. Arabayı şöyle çekelim biraz. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, Bursa'dan çıktık. Yarım saatlik bir yolculuk sürecinden sonra bizim köyümüze giden bir yol. Burası sürekli buz tutma halinde arkadaşlar. Sürekli buz tutuyor. Bak abicim gitme. Kalacak. Kalacak. O adam orada kalacak, ben size söyleyeyim. Oradan sonra kalıyor zaten araba. Bak bak, akıllılık yapmanın anlamı yok. Oradan sonra kalıyor araba bak. İnşallah vurmaz. <laughs> Ulan çıktı lan. Ama kalıyor orada lan. Bakalım çıkabilecek mi o? Oha. Oha geçti lan. Geçti lan, dur bakayım. Çıktı lan, vallahi çıktı. Bakalım bir deneyek, kalırsak yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk defa hani buzla çok şeyim oldu. Çok değişik bir sistem. Zincir taksak mı takmasak mı onu düşünüyorum. Yani herkes zincir takıyor. Ama o adam çıktı ya. Punto çıktı. Helal olsun lan Punto. Punto helal olsun. Olmadı zincir takacağız arkadaşlar. Yani bu riski atmaya gerek yok. Ben korkuyorum şimdi. Bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Ama çıkılacak gibi değil. Eğer çıkarsak <laughs> çok şaşırırım yani. Hadi bakalım, hayırlısı inşallah. Arkadaşlar şöyle görüntüyü alayım ben. Sabit hızla gidiyorum. Sabit. Eğer çıkarsak helal olsun. Evet arkadaşlar, sabitiz. Ayak sabit. Ayak sabit arkadaşlar. Ayak sabit. Ayak sabit. Ayak sabit. Ayak sabit. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yolu çıktık. Hani çıktık yani arkadaşlar. Tabii işin şakası. Ama gerçekten sabit hızla çıkmanın çok faydalı olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada eğer gazı diplerseniz araç patiye kalkıyor. Sabit hızla devam ettiğiniz zaman sol lastik patiye kalsa bile sağ kurtarıyor. Sağ lastik patiye kalsa bile sol kurtarıyor derken işi kurtarıyorsunuz yani. Görüyorsunuz. Arabamız da burada. Çok güzel bir görüntü oldu. Linea'nın karla mücadelesi diye bir başlık koyacağım bunu arkadaşlar. Yani birinci vites zaten çıkamazsınız. Yani birinci vites direkt patiye kalkıyor araba. Ben size söyleyeyim. Direkt kalkıyor. Bak kaldı, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kaldı. Hadi. Bir kıvam var bak. Tam şurası buz. Bir kıvamdan sonra zaten açılıyor yol. Oh kurtardı, tamam.
Kurtardım be abi işi. Evet arkadaşlar. Linea'nı şöyle karın içine verelim. Şöyle karın içine verelim. Bir fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Oo kayıyor ha. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yılın karını Linea da aldı. Megan da çıktı. Megan da çıktı arkadaşlar. Bir kıvamdan sonra çıkılıyor demek ya abi ya. Aynen. Tam o suya atacaksın abi. Kurtaracaksın, devam.
Var gerçi ama.
Bende de var kar lastiği.
Evet. Bunda da kar lastiği var da.
Şeye iniyordum, tarlaya iniyordum neredeyse.
Allah korusun ya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Çok kar var ya. Kaç santim bir bakalım. Bir yedi sekiz on santim var arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkardık. Yine ben size tam line'sa devam edeceğim. Hem bu güzel karlı kış gününde. Evet, sembol. Sembol çıkacak mı? Sembol de çıktı lan. Evet, yaz lastiği olması lazım.
Senden de şey çıkıyor bir tane.
Punto punto. Ulan oha. Nasıl çıktı o ya?
Dedi.
Hani ben dedim bir şans deneyelim madem, çık dediler. Aleykümselam. Köyümüze gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık bir on beş yirmi santim bir kar var. Arkadaşlar yolların açık olduğunu gördük. Yani yollar çok fazla karlı değil ama bazı iç kesimlerde, yani köyün o arabanın geçmediği yerlerde, etrafta da görebilirsiniz. Şuraya da şöyle çekersen bayağı bir karlı. Yerler bayağı bir karlı. Buradan da gördüğünüz gibi aracımıza gelmiş. Tabii ki aracımızın kar lastiği olmasının çok büyük bir etkisi var burada. Yaz lastiği imkanı yok çıkmasın arkadaşlar. İmkanı yok. Yani bu araba buradan yaz lastiğiyle hayatta çıkmaz. Yolda gelirken, yani bizim bu köyümüze geldiğimiz ücrada yolda bir bölgemiz var. Bu bölgede kar yağdıktan sonra soğuk bir rüzgar aldığı için e, rüzgar yolun üstünden geçtiği bayağı bir buzlama veya bir e, donma olduğundan dolayı yolun büyük bir kısmı buzluydu. Yani araba resmen şu kar, kar yoktu yani arkadaşlar. Resmen buz halindeydi. Ayakta durmaya duramazsınız yani. Ayakta duramazsınız arkadaşlar. Onların görüntülerini de mutlaka koyacağım bu videonun içine. Araçların kaldığını gördük. Araçlar Sembol olsun, Honda Jazz olsun. Bunların videolarını zaten çekmiştim. Onları da izlersiniz. Bu video son kapanış videosu. Ben yolda gelirken hani elli kilometre bir yol içerisinde yakıt tüketimimizi de görmüş olacağız. Arabanın içinde beş kişiyiz tabii. Bayağı bir zorladım arkadaşlar. Yokuş yukarı. Devirli bir şekilde kullandım. Bunun etkisi zaten olacaktır. Hem yüklü olduğumuz için de malum araba, araç daha çok yakacaktır. Hem yollar karlı. Yani burada görüyorsunuz. Gelin isterseniz bir yakıt tüketimine bakalım. Şöyle direksiyonu çevirelim arkadaşlar. Şöyle ben alayım. Arabada soğumuş arkadaşlar. Şimdi gidilen yol, gidilen yola bakıyoruz arkadaşlar. elli kilometre yol gelmişiz. Tam elli kilometre evimizin önünden.
altı nokta sekiz. Evet. altı nokta sekiz. Şöyle altı nokta sekiz bence iyi çünkü çok abandım. Çok abandım. Neden? Arabayı bayıltmamaya çalıştım. Çünkü biliyorsunuz malum araba yüklü. Yani beşinci viteste seksende gittiğiniz zaman araba bayılıyor. Mecbur dörde üçe çekiyorsunuz. Hani abanmanız lazım mesela. Düz yolda abanıp böyle çok sağlam bir şekilde çıkmanız lazım. Ayağa hani yokuş yukarı çıkarken hafif hafif yani tam ayağımın ucuyla bastığım için araba pati girmesin diye. Bastık. Yapacak bir şey yok. altı nokta sekiz yaktı. elli kilometre altı nokta sekiz. Şimdi elli kilometre daha gideceğiz. Bakalım kaça düşüreceğiz arkadaşlar. Tabii buraya gelirken yollarımız baya bayır. Onun etkisi de var. Şimdi giderken de bayır aşağı ineceğiz. Onun farkını mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi e, görüyorsunuz arkadaşlar, geri geri çıkıyorum. Hani buradan dönebilirdik ama size şöyle görüntü almak için karda çok güzel bir görüntü var. Araba kayıyor şu an. Çok gaza basmıyorum. Debriyajdan ayağımı çekmem yeterli. Linea'nın karda imtihanı diyebiliriz aslında biz buna. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Arabayı döndürdük. Gördüğünüz üzere karda, kış, kıyamet demeden. Yani çok dikkatli olmak gerekiyor. Çok araca hızlı pati hareket vermemek gerekiyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şapka da takılı. Görüyorsunuz burayı, <laughs> burayı çamur yaptık arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz ama döndürdük be. Aslında ben burada hani geri geri de çıkıp çıkabilirdim. Daha rahat geri geri çıkmak ama hem size görüntü almak hem de aracın hani bir bakalım bakalım karda ne gibi hareketler verecek. Biraz da bunu aslında çözmeye çalıştım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı bir batmış durumda aracımız. Kış, kış lastiklerimiz neymiş bu? Goodyear galiba. Yok, Sava Sava. Sava Goodyear Sava galiba. Bilmiyorum. Yazıyı okuyamıyorum şu anda. Dişleri kalınlığı gayet iyi. iki üç yıllık plastik. Seneye ve öbür sene değişmesi lazım zaten. Bayağı bir batmış durumda arkadaşlar araç. Arka lastiklerimiz <laughs> yaz lastiği. Bu aracın bu araç lastik bitik. Bitmiş artık. Diyor ki artık değiştir beni diyor. Yani çatlakları görüyorsunuz. Bu lastik de gitmiş. Bunları değiştirmemiz lazım. Hepsi para arkadaşlar, para. Para olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Gördüğünüz gibi şöyle size görüntü almak istedim. Tabii timelapse yaptığımız için orada telefon tutacağımız var. Linea'nın karlı Bursa yollarında, karlı köy yollarında sizlere ufak ufak kesitler almak istedim. Vlog tarzında olmasını istedim. E, düşüncelerimi, bu güzel kar görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Linea ile ilgili videoların gelmesini istiyorsanız video like ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.